Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda size bahsedeceğim konu şu. Kyani ticaretimiz içerisindeki en önemli noktalardan birisi olan ürün hediye etme dinamiği. Birisi e, distribütör olduğu zaman biliyorsunuz ki beş aylık ürün alıyor ve bu beş aylık ürünün bir ayını kendi kullanımı için kenara ayırıyor. dört aylığını birer haftalık paketler haline getirerek e, hediye etme mekaniğini sağlıyor. Şimdi bu ilk başta şundan bahsedeyim. Buradaki istatistiğe geçmeden ve verilerin gücünü kullanmadan önce. Birer haftalık paketin içerisinde ne var? Bir tane Nitro F X ya da Plus bir hafta gidecek kadar. Ve yedi tane arkadaşlar Sunrise günlük tek kullanım. E, bu da bunun içinde de kutunun içerisine yedi tane de Sunrise koyuyoruz. E, ilk başta şu mantığı sizlere anlatmak isterim. Hediye etmekle alakalı insanlara nasıl yaklaşacağız? Hangi söylemlerde bulunacağız? Çünkü e, özellikle bazı kişiler yani işin içerisinde yeni başlamalarından dolayı yanlış hediye etme dinamikleriyle burada biraz sonra anlatacağım istatistiğin gerisinde kalabiliyorlar. Oysa ki doğru yaklaşımlarla, doğru söylemlerle buradaki istatistiğinizi ciddi anlamda arttırıp çok da ciddi bir kopyalamaya sebebiyet verebilirsiniz. Şimdi e, birisine şu şekilde ürünleri hediye etmek çok doğru değil. Al bu ürünleri kullan, fayda görürsen üzerine konuşalım. Arkadaşlar Kyani ürünleri herhangi bir hastalığın tedavisi için değil veyahut da birisi bu ürünleri kullandığı zaman hem, e, hemen Süpermen'e dönüşmeyecek. Böyle bir durum yok. Bu ürünler sağlıklı insanın daha da sağlıklı olması, altmış, yetmiş, seksen yaşına geldiğinde kimseye muhtaç olmadan ihtiyarlamasıyla alakalı vücudumuza verdiğimiz doğru ham maddelerle ilgili. Burası çok çok önemli. Ben ürünleri şu şekilde hediye edilmesini organize ediyorum kendimce. Ee, ilk başta şunu söyleyeyim. Birisine bir haftalık ürün hediye edeceğiniz zaman muhakkak şu hamleyi yapın. O an masadayken bir tane Sunrise'ı gösterin, yırtın, açın, verin. Eğer ki o an Sunrise'ı kullanmıyorsa vermeyin. Çünkü diğer, e, kalan ürünleri de eve gittiği zaman kullanmayacak. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir kişi o an Sunrise'ı kullandığında tadı tabii ki de hoşuna gidecek. E, tadı hoşuna giden bir şeyi ve o an tattığı şeyi sonraki günlerde de kullanma isteği olacak arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. O an Sunrise'ı verdiğiniz, ikram ettiğiniz Sunrise'ı içmeyen kimseyle diğer ürünlerinizi de paylaşmayın. Çünkü e, bu ürünler sizin e, sermayeniz, işinizi büyütmekle alakalı çok önemli e, istatistiklere sebebiyet verecek ilerleyen aşamada ki birazdan bahsedeceğiz.
Ürünü hediye ettiniz, kişi o anda Sunrise tattı. Ertesi gün e, ki zaten masada şunu da söylediniz, nasıl kullanacağıyla alakalı da bilgileri verdiniz. Ertesi gün nasıl kullandığı ile ilgili ve e, kullanmaya devam ettiğiyle alakalı muhakkak telefonda konuşmanız lazım. Veyahut da yüz yüze denk geldiyseniz yüz yüze de tabii ki bunu konuşabilirsiniz. E, üçüncü gün tekrardan bunu e, kontrol etmekte fayda var. Kişiler ilk başta belki de hemen alışkanlık kazanamayabiliyor. E, kullanım zamanlamasıyla da alakalı özellikle. Ve bir haftanın sonunda da muhakkak e, bir araya gelerek ürünlerin gücüyle bu kişi e, müşteriniz olabilir veyahut da bu işi sizinle büyüten, bu işin satış ağını ve tüketici ağını sizle beraber organize eden birisi haline dönüşebilir. Şimdi on altı kişiye bu ürünleri hediye etmekle alakalı önemli istatistikleri konuşalım. Kopyalamanın gücünü konuşalım. Ee, arkadaşlar on altı kişiye ürün hediye ettiğiniz zaman ortalama istatistik şu şekildedir. Doğru kişilere, seçtiğiniz kişilere, e, bu ürünleri hediye ettiğiniz zaman üç distribütör, üç müşteri. Avrupa istatistiği ortalama da budur. Benim başıma şu gelmişti ilk ürünlerimi hediye ettiğim zaman iki müşteri, beş distribütör. E, tabii ki bu ekip arkadaşlarım da bu ürünleri alarak bu hamleleri yapmışlardı. Gelin buradaki istatistiğe bakalım. E, ekibinize giren her distribütör arkadaşınız sizin gibi bu ürünleri tüketirken çevresinde belirlediği, özellikle sağlığına önem veren on altı kişiye ürünleri hediye edecek. Bununla alakalı şu ilk çekirdek organizasyonunuza baktığınız zaman arkadaşlar, buradaki istatistik üzerinden giderek üç distribütör memnun kişi, üç de müşteri. Tabii ki buradaki bu ürünleri hediye etme mantığınızla buradaki istatistiklerinizi daha da arttırabilirsiniz. Bunun, e, daha da yüksek istatistiklerle bu ekipleri kuran arkadaşlarımız var. E, dört kişi ürün, e, dört kişilik bir ekibiniz olduğu zaman dört kişinin on altı kişiye ürün hediye etmesi altmış dört kişiye ulaşmanız anlamına geliyor. altmış dört kişiden buradaki istatistik üzerinde yirmi altı kişinin size müşteri oral-, e, olarak veyahut da distribütör olarak geri dönmesi anlamına geliyor. Sonraki aşamada on üç kişinin on altı kişiye ürünleri düzgün bir şekilde hediye etmesi iki yüz sekiz kişiye ulaşmanız anlamına geliyor. iki yüz sekiz kişiden seksen üç kişinin size distribütör veyahut da müşteri olarak geri dönmesi anlamına geliyor.
elli kişiyle aynı hamleyi yaptığınız zaman on altı kişi ürün hediye ettiğinizde sekiz yüz kişinin bu ürünlere ulaşması anlamına geliyor ve sekiz yüz kişiden üç yüz yirmi kişi size pozitif olarak geri dönmesini sağlıyor. yüz kişide yaptığınız zaman bu hamleyi bin altı yüz kişiye ulaşıyorsunuz. bin altı yüz kişiden altı yüz kırk pozitif kişinin size dönmesine sebebiyet veriyor. beş yüz kişiyle bu kopyalamayı yaptığınız zaman sekiz bin kişiye ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve sekiz bin kişide üç bin iki yüz kişinin size pozitif olarak geri dönmesi anlamına geliyor. bin kişide bu hamleyi yaptığınız zaman on altı kişiye ürünleri hediye etme mantığıyla on altı bin kişiye ulaşılması anlamına geliyor ki bu on altı binde altı bin dört yüz kişinin size müşteri olarak veyahut da distribütör olarak geri dönmesi anlamına geliyor. Bu gerçekten çok önemli bir istatistik ve çok önemli bir sır. Burada esas anlatmaya çalıştığım şeylerden birisi şu. E, doğrudan satış sektöründe insanların iyi paralar kazanabilmesi için çok iyi satıcı olması lazım. Bulduğu insanları da aynı şekilde çok iyi satıcılara dönüştürmesi lazım. Kyani'nin klasik network marketing firmalarından ayrışan en önemli taraflarından birisi her standart insanın yapabildiği yöntemler olması işin içerisinde. Bununla da alakalı en önemli şeylerden birisi şu. Dünyadaki herkes hediye vermeyi severken dünyadaki herkes de hediye almayı seviyor. En azından, e, bu istatistik, e, yüksek oranda birçok kişi için işliyor. En iyi şekilde arkadaşlar bu hamleyi kendinizden başlayarak koplamayı, ba-, kopyalamayı başlattığınızda bu sonuçlar adım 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 başınıza gelebilir. Hepinize ürün hediye etmekle alakalı mükemmel bir kopyalama diliyorum. Ve katlana katlana büyüyen bir ticaret inşa etmeniz dileğiyle arkadaşlar.